Şimdi fazla spor yapan kişilerde vücutlarında serbest radikal adını verdiğimiz bazı maddeler çok fazla üretilir. Bu nedenle de o serbest radikalleri vücuda zarar e, vermesine engel olmak için mutlaka antioksidan kullanmalılar. Antioksidan dediğimiz zaman da işte akstaksantin gibi gerçekten antioksidan etkinliği çok yüksek e, bazı takviyeler var. O olabilir. Koenzim Q on yine enerji metabolizmasını da hızlandıran ve aynı zamanda e, sporculara destek, e, spor yapanlara destek olan bir şeydir. Bunun dışında yine yoğun enerji kaybettikleri için ve bu kişiler genellikle e, yoğun egzersizden dolayı kas kaybına uğrayabilecekleri için mutlaka protein takviyesi de e, yapmalılar. Ama protein takviyesi derken çok yüksek miktarda yapmamalarında fayda var. Kilogram başına normalde e, yetişkin kişilerin sıfır nokta sekiz gram proteine ihtiyacı vardır. Bu yoğun egzersiz yapanlarda maksimum bir buçuk grama kadar çıkarılmalı. Onun üzerinde mutlaka bir uzman önerisinin olması gerekiyor. Bunun için de artık ülkemizde de yavaş yavaş bitkisel proteinler bulunmaya başladı. Bitkisel proteinlerden destek alınabilir. Spirulinadan destek alınabilir ki yüzde yetmişi biftekten bile daha kaliteli proteindir. O açıdan destek olabilir. Karnitin olabilir. Yine hem yağ yakmalarına destek olmak için hem vücutlarında kas sistemini güçlendirmek için. Yine spor yapanlarda kolostrum, kreatin gibi e, vücudu destekleyecek olan bir takım besin takviyeleri de kullanılabilir. Ama yine söylemek istediğim şey, bunlar mutlaka kişiye özel olmalı ve kişinin ihtiyaçlarını belirleyecek şekilde bir uzman kontrolünde kullanılmalı.